Herkese selamlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi bugünkü konumuz yağ yakan çay. Bu çayın özelliği gün içerisinde hem metabolizmanızı hızlandıracak hem de ödemlerinizi atacak. Aynı zamanda iştahınızın kapanmasına yardım ederken yağ yakımınızı da hızlandıracaksınız. Başlamadan önce bir uyarı yapacağım.
Öncesinde belirtmek istiyorum greyfurt kullanacağım için. Herhangi bir ilaç kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza danışın. Grip, tansiyon, antidepresan gibi bazı ilaçlar, ilaçların vücuttaki etki süresini uzatıyor, birikmesine neden oluyor. O yüzden böyle bir rahatsızlığınız varsa ilaç kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza danışın. Yani içerisinde greyfurt olduğu için söylüyorum. İlk olarak bu çayın metabolizma hızlandırdığını, bu özelliği olduğunu söylemiştim. İlk malzememiz maydanoz. Maydanozla başlıyorum. Ben şöyle bir tutam maydanozu şöyle büyükçe bir kabımın içine aldım. Saplarıyla birlikte kullanıyorum. Maydanoz burada ödem atmak için lazım. Asıl görevi üstlenen o. Şöyle hepsini atalım. Ödem atmak için büyük destekçimiz maydanoz. Bir tutam attık. Bir diğer malzememiz de zencefil arkadaşlar. İsterseniz taze zencefil de kullanabilirsiniz. Zencefilin de metabolizma hızlandırmaya etkisi var. Aynı zamanda yağ yakmaya da etkisi var. Şöyle bir çay kaşığı kadar koydum. E, bu arada zencefil de bölgesel yağları yakmakta çok etkili. Diğer malzememiz karanfil. Karanfilde e, burada yedi tane var. Siz altı ya da beş kullanabilirsiniz, fark etmiyor. Bu da çayımızın e, iştah kapatması için, iştah kapatma özelliği olması için kullanıyoruz. yedi tane karanfilimi ekledim. E, karanfil e, metabolizmayı hızlandırdığı gibi tokluk hissi yaratıyor arkadaşlar. Vücudunuzdaki toksinleri atmamıza yardımcı olacak ve idrar söktürücü özelliği var. Yağ yakma konusunda da çok başarılı. Şöyle çevirelim. E, greyfurt kullanıyorum. Greyfurt'ta metabolizma hızlandırıcı etkisi var. E, bir sürü vitamin içeriyor. Ben yarım greyfurt'tan biraz fazla kullandım. E, pardon, biraz az kullandım. İsterseniz yarım greyfurt da kullanabilirsiniz. Tadını sevmeyenler olacaktır. Çeyrekte kullanabilirsiniz. E, antioksidan etkisiyle iştahımızı kapatıyor. Geriye kaldı e, yeşil çay. Bunu da içerisine atıyorum. Yeşil çay da ödem atmamıza yardımcı oluyor. Metabolizmamızı hızlandırıyor. Bakın şöyle bir karışım oldu. İçerisine şimdi bir litre sıcak su ekleyeceğiz. Şöyle bir litre sıcak suyumu da ekliyorum. İsterseniz bunu on dakika kaynatabilirsiniz. Ee, öyle bir imkanınız yoksa da bu şekilde sıcak suda yarım saat bekletebilirsiniz.
Yarım saatte iyice e, özdeşleşecektir bütün e, kattıklarımız. Daha sonra bunu gün içerisinde e, tüketiyorsunuz arkadaşlar. Bir gününüze yayabilirsiniz kullanırken. Evet, yağ yakan e, ödem attırıcı tarifimiz bu şekilde. E, siz de bu tarz tarifleri kullanırken mutlaka yediklerinize ve içtiklerinize dikkat edin e, ve ödem atma, işte yağ yakma olayı, yani bu tarz çaylar hazırlıyoruz ama bunların etkisi siz yediklerinize dikkat ettiğiniz sürece etkisini iki kat daha fazla artıracaktır. Yani hamur işleriyle, işte makarnalarla, yüksek karbonhidratlı yiyeceklerle kullandığınız zaman etkisini çok da fazla göremeyeceksinizdir. Mutlaka yediklerinize dikkat ediyorsunuz. Tarifim buraya kadardı. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zilinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.